Ortaokul Mutfak'tan hepinize merhabalar. 8. sınıf tayfası 2. ünitemizin son konusu olan 5. konumuz biyoteknoloji konusunu işleyeceğiz bugün. Bu konuda DNA parmak izinin ne olduğunu, bir saç kılından suçlunun tespitinin nasıl yapıldığını, daha verimli bitki tohumları nasıl elde edildiğini ve bunun gibi birçok sorumuza cevap bulacağız. Öncelikle biyoteknoloji kavramı nedir? Onu bir öğrenelim arkadaşlar. Bir de tabi bilim var, bilim insanı var. Arkadaşlar bilim nedir? Bilimin çalışma alanı sorulara cevap arar. Bilimin tabi alanları vardır. Örneğin kimya bilimi var, fizik bilimi var. Şimdi mesela kimya biliminde ne yapar? Kimya ile ilgili, maddenin yapısıyla ilgili sorulara cevap arar kimya bilimi. Bilimle uğraşan insanlara da zaten bilim insanı diyoruz. Bilim insanı diyoruz. Peki biyoteknoloji nedir? Arkadaşlar iki kelimenin birleşmesinden oluşmuş biyoteknoloji. Biyo canlı demek arkadaşlar. Teknoloji ise insan hayatını kolaylaştıran her şey teknoloji kümesine girer arkadaşlar. Teknoloji insan hayatını kolaylaştırmak amacıyla insanın oluşturduğu, yaptığı her şeye biz teknoloji deriz. Peki teknoloji nasıl üretilir? İşte bilimin ortaya koyduğu bilimsel bilgileri kullanılır. Bilimsel bilgiler kullanılarak insan hayatını kolaylaştıran icatlar yapımına biz ne diyoruz? Teknoloji diyoruz. Bilim ile bilim insanı uğraşırken teknoloji ile arkadaşlar mühendisler uğraşır arkadaşlar. Mühendis. Evet, teknoloji mühendis üretir, bilimi bilim insanı yapar. Bu çerçevede biyoteknolojinin tanımına geçebiliriz. İnsan ve çevre sağlığını olumsuz etkilemeyecek yöntemlerle bilim ve mühendislik ilkelerine dayalı olarak biyolojik sistemlerin yani canlı sistemlerin mal ve hizmet üretiminde kullanılmasına biyoteknoloji denir. İnsan hayatını kolaylaştırmak, mal ve hizmet üretme demek insan hayatını kolaylaştırmak demek arkadaşlar. Biyoteknoloji hücre ve doku biyolojisi kültürü, moleküler biyoloji, mikrobiyoloji, genetik, fizyoloji, biyokimya gibi doğa bilimlerinin yanı sıra mühendislik ve bilgisayar teknolojilerinden de yararlanılır. Özellikle biyoteknoloji aslında biyolojik yani canlı ile ilgili bilimsel bilgiler ve bilgisayar teknolojileriyle beraber ne yapıyor? Yeni teknolojiler insan hayatını kolaylaştıran yeni icatlar yapıyor.
Fakat biyoteknolojinin tarihi çok eskilere dayanır. Biz diyoruz ya, insan hayatını kolaylaştıran ve canlı ile ilgili olan her şey biyoteknoloji kümesine girer. Mesela mayalama dediğimiz ekmeğin mayalanması, işte sütten yoğurdun oluşması için sütün mayalanması, bunlar da biyoteknoloji kümesine giriyor. Çünkü mayalanma olayı biliyorsunuz mikroskobik canlılar sayesinde oluyor. Ve canlılarla oluyor, artı insan hayatını kolaylaştıran, insan için gerekli olan şeyleri üretiyor. Dolayısıyla yoğurdun mayalanması da, hamurun mayalanması da biyoteknolojiye girer arkadaşlar. İnsanoğlu çiftçilik yapmaya başladığında ürünleri bakteri ya da virüs enfeksiyonları nedeniyle zarar gördü. Böceklerin saldırısına uğradı, kurtlar tarafından yendi, yabani otlarca boğuldu. Ayrıca kestirilemeyen kötü hava koşulları yüzünden zarar gördü. Bunun üzerine çevresel etkenlere daha dayanıklı bitkiler ya da hayvanlar seçilip çiftleştirilerek bu problemlerin pek çoğunun üstesinden gelindi. Doğal seçilim kavramını daha önceki derslerimizde öğrendik. Peki yapay seçilim nedir? Yapay seçilim iki üstün özellikli canlının insan eliyle çiftleştirilerek, eğer bu bitki ise tozlaştırılarak üstün özellikli yeni canlı oluşturulması. Şöyle bir örnekle açıklayalım. Mesela bir koyun çeşidi var. Bu koyunun sütü çok iyi fakat eti iyi değil. Diğer taraftan başka bir koyun çeşidi. Bu sefer bu koyun çeşidinin eti iyi ama yeterince süt vermiyor. İşte siz bu iki koyun çeşidini bir araya getirip çiftleştirirseniz oluşacak yavru koyunlar hem eti verimli hem sütü verimli hale gelebilir. Siz bu iki çeşit koyunu insan eliyle seçip birleştirdiğiniz için biz buna yapay seçilim diyoruz. Diğer ismi arkadaşlar melezleme. Bunlar eş anlamlı olarak kullanılabilir. Yani demek ki neymiş? Üstün özellikli iki tane canlıyı getiriyorsun. Sonra bu canlıdan genleri alıyorsun. Yani çiftleştiriyorsun veya tozlaştırıyorsun. Ve iki canlının da üstün özelliklerini barındıran yeni canlılar meydana getiriyorsun. Buna ne diyoruz? Yapay seçilim diyoruz. Ekinlerden daha iyi ürün almak, süs bitkilerinin belirli renk ve biçimlere sahip olması, çiftlik hayvanlarının daha fazla ve iyi kalitede et ya da yün üretmesi, belirli fiziksel ve davranışsal özelliklere sahip köpeklerin üretilmesi gibi alanlarda yapay seçilimden faydalanılır. Biyoteknoloji genetik mühendisliği ilişkisine bir bakalım. DNA'nın yapısı ve taşıdığı genetik kod çözüldüğünde pek çok derin biyolojik sırrın DNA'nın baz diziliminde saklı olduğu anlaşıldı. Bunun üzerine bilim adamları hücrelere yeni kimyasal maddeleri ürettirebilmeyi, yararlı işler yaptırabilmeyi ya da canlıya yeni karakterler kazandırmayı düşündüler. Bunun için genlerde taşınan bilgileri değiştirmenin yollarını aramaya başladılar. İşte bu canlının sahip olduğu genleri değiştirmek, bu genler üzerinde oynayıp daha insana yarar ürünler oluşturmak genetik mühendisliğinin alanıdır arkadaşlar.
Bu arayışın sonucunda da modern genetik mühendisliği, hücrenin taşıdığı genetik bilgilerle oynayıp bunları bir hücreden diğerine aktarabilme bilimi ortaya çıktı. Genetik mühendisliği biyoteknolojinin alt dalı olan moleküler biyolojinin bir uygulamasıdır. Arkadaşlar, yani birçok arkadaşımız sanki biyoteknoloji ile genetik mühendisliğini ayrı tutuyor. Sanki ikisi ayrıdır. Hayır arkadaşlar. Genetik mühendisliği biyoteknolojinin bir alt dalıdır. Biyoteknoloji genetik mühendisliğini kapsar. Yani bu biyoteknoloji kümesi olsun diyelim. Genetik mühendisliği de bu kümenin içinde bir kümedir arkadaşlar. Dolayısıyla genetik mühendisliğinde olan her şey biyoteknolojinin içindedir arkadaşlar. Bu genetik mühendisliği kümesi, bu da biyoteknoloji kümesi olsun. Unutmayalım. Fakat her biyoteknolojik olay genetik mühendisliği kapsamına girmez. Mesela yoğurdun mayalanması olayında siz hazır olan bir bakteriyi işte ne yapıyorsunuz? Süte koyuyorsunuz. Ondan sonra süt yoğurda dönüşüyor. Bakın burada biz hiçbir bakterinin genleriyle oynamadık. Bir gen değişikliği yok. Dolayısıyla bu biyoteknolojiye girer ama genetik mühendisliğine girmez. Şimdi karşımıza çıkacak genetik mühendisliği ile ilgili bazı kavramlar, bazı uygulamalarını göreceğiz arkadaşlar. Ne anlama geldiğini bilmemiz çok önemli. Birinci kavramımız gen aktarımı. Bir canlının hücresindeki DNA'ya başka bir tür canlının DNA'sının belli bölümlerinin yerleştirilmesi işlemidir. Örneğin dil balığındaki donmayı önleyen gen alabalıklara aktarılarak alabalıkların da soğuk sularda yaşanması sağlanmıştır. Gen aktarımı ile aktarılan gen başka bir canlıda aynı işlevi görür. O canlıya da o özelliği kazandırır. Yine başka bir örnek arkadaşlar, ateş böceğinden alınan ışık üreten geni bir bitkiye aktarmışlar arkadaşlar. Bitki fidan haline gelip büyüdüğünde etrafına ışık saçmış. Çünkü ışık saçma özelliği ateş böceğin genlerinde var. Siz o geni alıp bitkiye aktarırsanız o bitki de ateş böceği gibi ışık saçar. Başka gen aktarımı örneklerine hızlı bir şekilde göz atalım. Organik atıkları parçalayan enzimlerin sentezini sağlayan gen kirli sularda yaşayan mikroorganizmalara aktarılarak deniz ve göllerin temizlenmesi sağlanmıştır. Ateş böceklerin ışık saçmasını sağlayan genin tütün bitkisine aktarılıp bitkinin ışık saçması sağlanmıştır. Kutuplarda yaşayan bir tür balıktan alınan gen domates ve çileğe aktarıldığında bu bitkilerin soğukta yetiştirilmesi sağlanmıştır. Kelebek larvalarını 48 saat içinde öldüren bir toksinin üretiminde görev yapan gen bakteri plazmitine yerleştirilip kullanılarak kelebek larvalarına dirençli domates ve tütün, pamuk gibi bitkiler elde edilmiştir. Yapısında A vitamini bulunmayan beyaz pirince bir bakteri ve nergis bitkisinden gen aktarılmasıyla pirincin A vitamini üretmesi sağlanmıştır. İkinci kavramımız gen tedavisi.
Şimdi gen aktarımı örnekleriyle gen tedavisi örnekleri karıştırılıyor arkadaşlar. Bunlar ayrı şeylerdir. Gen aktarımında normal sağlıklı bir canlıya sen bir gen aktararak ona ekstra bir özellik kazandırıyorsun. Gen tedavisinde ise genetik bir bozukluğu düzeltmeye çalışıyorsun. Normal seviyeye getiriyorsun. Kalıtsal ve sonradan edinilmiş hastalıkları tedavi etmek ve önlemek için geliştirilen yöntemlerdir. Hastanın belli hücrelerinde, dokularında ve organlarında ilgili hastalığı tedavi etmeye yönelik bir genetik değişiklik yapılır. Gen tedavisi basamakları: hastalığa neden olan genin hatalı DNA dizilimi belirlenir. Sağlıklı gende olması gereken doğru DNA molekülü sağlıklı hücrelerden elde edilerek çoğaltılır. Doğru DNA dizilimine sahip gen vücuda zarar vermesi ve hastalık yapma yeteneği engellenen virüse aktarılır. Hücreye giren virüs sitoplazmada çoğalarak değiştirilmiş DNA'yı kopyalar ve sağlıklı geni hedef hücrenin çekirdeğine aktarır. Çekirdeğin içine aktarılan sağlıklı gen hücrenin orijinal geni gibi görev yapmaya başlayarak önceden kodlanamayan proteini artık kodlamaya, üretmeye başlar. Sağlıklı hücreler laboratuvar ortamında çoğaltılır. Sağlıklı hücreler hastaya nakledilir. Hücreler bölündükçe sağlıklı genin sentezlediği proteinin üretilmesi ve doğru genetik bilginin ilgili hücre, doku veya organ içinde yayılması devam eder. Düzgün çalışmaya başlayan gen sayesinde hastalık tedavi edilebilir. Klonlama kavramına geldik arkadaşlar. Klonlama bir canlının aynı genetik yapıya, bir canlıdan aynı genetik yapıya sahip yeni bir canlı üretilmesidir arkadaşlar. Bugün teknolojik olarak klonlamayı yapmışız, başarmışız arkadaşlar. Peki nasıl oluyor? DNA'nın belirli bir bölümünün veya bir genin kopyasını oluşturmak için kullanılan bir yöntemdir. Ancak günümüzde embriyoların veya herhangi bir organizmanın kopyalanmasıyla aynı anlamda kullanılmaktadır. Evet. Normalde sadece bir genin kopyalanıp başka canlıya aktarılması anlamında varmış ama günümüzde bir canlının aynısının kopyalanması anlamı da kullanılmakta. Peki nasıl oluyor? Şimdi düşünün mesela bu A koyunu. Şimdi A koyunundan ne yapıyoruz? Bir hücre alıyoruz. Sonra bu hücrenin içindeki çekirdeği çıkarıp DNA'sını elde ediyoruz. Sonra dişi B koyunun bir yumurta hücresini alıyoruz. Yumurta hücresinin içindeki çekirdeği çıkarıyoruz. A koyununun çekirdeğini bu hücreye yerleştiriyoruz arkadaşlar. Artık bu hücrenin içinde A koyununun genleri var. A koyunun DNA'sı var. Daha sonra ayrılan A koyununun çekirdeği çekirdeksiz B koyununun yumurta hücresine aktarıldıktan sonra erken embriyo evresine kadar laboratuvar ortamında gelişiyor. Erken embriyo haline geldikten sonra taşıyıcı olan, artık bu yavru koyunu doğuracak olan C koyununa aktarılıyor bu embriyo arkadaşlar. C koyununun rahmine aktarılıyor. Ondan sonra C koyunu gebe oluyor ve yavru koyun doğuyor.
Şimdi doğacak bu yavru koyunun DNA'sı nedir arkadaşlar? A koyunuyla aynı. Diyelim ki A koyunu başı siyah olan bir koyundur. Bu yavru koyun da başı siyah olarak doğacaktır. Yani ikisi aslında ikiz, tek yumurta ikisi. DNA'sı birbirinin aynısı olan. Fakat birisi diyelim ki 2 yaşında, diğeri yeni doğmuş. Kalıtsal olarak birbirinin aynısı. Arkadaşlar bu anlattığımız gerçekleşmiş. Yani koyun ilk defa zaten ilk klonlanan canlı koyundur. Diğer birçok canlı türünde de bu klonlama yapılmıştır arkadaşlar. Evet, geldik DNA parmak izine. Arkadaşlar DNA parmak izi bildiğimiz anlamdaki parmak izi değil. Her DNA'nın kendine ait sonuçta genleri var. Her canlının, her insanın tek yumurta ikizleri hariç DNA'ları farklı. DNA'lardaki genlerin, nükleotitlerin dizilimleri farklı. Bu nükleotit dizilimleriyle ilgili bir teknolojik yöntem var arkadaşlar. Buna işte DNA parmak izi diyoruz. Diğer ismi DNA testi olarak da bilinir. Peki nasıl yapılır? Kişinin bir hücresi alınır, hücre çekirdeğindeki kromozomlara bir ışın gönderilir arkadaşlar. Bir ışık gönderilir. Sonra bu ışık farklı nükleotitlerde farklı oranlarda yansır. Sonra yansıyan bu ışığı sen bilgisayarda bir ekranda bir şekle dönüştürüyorsun. Dolayısıyla farklı DNA'da bu oluşturulan şekil farklı oluyor. Bu şekillerin farklılığında da ne yapıyorsun? İşte iki tane ayrı DNA'yı karşılaştırabiliyorsun. İşte ortak noktası nedir? Aynı DNA mıdır? Farklı DNA mıdır diye. Bu yönteme biz ne diyoruz? DNA parmak izi. DNA parmak izi DNA'daki yansıyan ışınların bilgisayar ekranına taşınması ve o ekranda çıkan şekle göre yorum yapmaktır arkadaşlar. Dolayısıyla siz mesela bir yerde bir suç işlendi, orada bir saç kılı gördünüz. Sonra muhtemel suçlular var, zanlılar var. O zanlıların her birisinden kan aldınız. O kanın içindeki DNA parmak izini çıkardınız. Sonra o saç hücresinin içindeki DNA'nın parmak izini çıkardınız. O zanlılarla bu saç hücresi içindeki DNA'ların parmak izini karşılaştırıyorsunuz. Hangi zanlının DNA parmak izi saçtaki parmak iziyle aynı uyuşuyorsa suçlunun o olduğu muhtemel olur. O saç kılı o kişiye ait olmuş olur. Dolayısıyla DNA parmak izi önemlidir arkadaşlar. Bir cinayette suçlanan olay yerine düşen bir saç teli ya da maktulde bıraktığı bir deri kalıntısı ile DNA dizilimi çıkarılarak suçlu tespit edilebilir. Tanınmayacak haldeki cesetlerin kimlik tespiti akrabalarından alınan DNA'lar ile tespit edilebilir. Gelelim ıslah çalışmalarına. Tarım ve hayvancılıkta, yani bitkilerde ve hayvanlarda daha fazla ve daha kaliteli ürün elde etmek için biyoteknolojiden faydalanılmasıdır. Yani bunun içine mesela yapay seçilim de ıslahın içine girer arkadaşlar.
Biyoteknolojik uygulamaların insanlık için yararlı ve zararlı yönleri. Şimdi insanoğlu tabi teknoloji geliştikçe kendi faydasına bunları kullanmaya çalışıyor. Fakat bunları yaparken bazen görünürde faydalı olan şeyler uzun süreçte zararlı olduğu görülüyor arkadaşlar. Bunun örneklerini çok görebiliriz arkadaşlar. İşte petrolün keşfi ile az masrafla bir sürü iş yapabildik. İşte taşımacılık gelişti, fabrikalar gelişti petrolün keşfiyle ama ne oldu? Bizim dünyamız kirlendi. Birçok sorunlar çıktı, küresel ısınma gibi. Dolayısıyla biyoteknolojik uygulamaların yararının yanında zararları da olabilir arkadaşlar. İşte bu kullanma niyetine göre bu zararların ortaya çıkmaması için çeşitli önlemler almak lazım. Öncelikle yararlı yönlerine bakalım. Çevresel yararlar, biyoteknoloji ile daha dayanıklı ve verimli ürünler elde edilerek tarımda gübre ve ilaç kullanımı azaltılabilir. Çevre kirliliği azaltılabilir. Örneğin kirlilik oluşturan maddeleri ne yapan, diyelim ki o maddelerle beslenen bakteriler üretebiliriz. O bakterinin DNA'sına bazı genler aktararak üretebiliriz. Çevreyi otomatik olarak temizleyen bakteriler üretebiliriz. Bu bir örnek olur. Yine nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan canlıları klonlayarak onların nesillerin tükenmesini engelleyebiliriz. Bu faydaları olur. Sağlık ile ilgili yararlarına bakalım. Birçok aşı, ilaç, antibiyotin biyoteknoloji ile geliştirilmesi, insanlarda hastalığa neden olan genlerin tespit edilmesi ve değiştirilmesi, insülin ve büyüme hormonunun üretilmesi. Yine bunlar da genetik mühendisliğin nedir? Uygulamalarıdır arkadaşlar. İnsülin hormonu biliyorsunuz arkadaşlar şeker hastaları için gerekli olan bir ilaçtır. Çünkü şeker hastalarının vücudunda yeterli miktarda insülin üretilmez. O yüzden dışarıdan insülin almaları gerekir. İşte bu dışarıdan aldıkları insülin nasıl üretiliyor? Bizim pankreasımızdan alınan insülin üreten geni bakteriye aktarıyorlar arkadaşlar. Bakteriye aktarınca bakteri insülin üretmeye başlıyor. Aynı zamanda çoğalıyor. Tabi bakteriye bir kültür ortamı oluşturmuşsun. Yaşayacağı bir ortam oluşturmuşsun. Kendisine besin veriyorsun ve insan insülini üretecek geni de bakteriye aktarmışsın. Bakteri hem besleniyor hem çoğalıyor hem de insülin üretiyor. Kısa bir sürede sen bir sürü bakteri oluşuyor ve bu bir sürü bakteri çok miktarda insülin üretiyor. Daha sonra sen o insülini bir şekilde saflaştırıyorsun. İnsan insülinle birebir aynı oluyor. Çünkü insan geninin aktarımıyla oluşmuş arkadaşlar. İşte o insülini ilaç olarak kullanabiliyorsun. Aynı şekilde büyüme hormonu da bu şekilde üretilebilir. Ve bu da sağlık ile ilgili biyoteknolojinin, genetik mühendisliğinin faydalarıdır. Yapay doku ve organların üretilmesi, kök hücre elde edilmesi ve nakli.
Burada kök hücreye de ufak bir parantez açmak istiyorum. Kök hücre demek arkadaşlar değişebilen hücre, yani hem organlara, çeşitli dokulara dönüşebilen hücreye, ana hücreye biz ne diyoruz? Kök hücre diyoruz. Mesela saçtan alınan bir hücre artık başka bir dokunun hücresine dönüşmez. Ama embriyodaki mesela zigot hücresi aslında en temel kök hücredir. Çünkü zigot hücresinin mitoz bölünme geçirmesiyle bizim vücudumuzun her dokusu oluşuyor arkadaşlar. Tarım ile ilgili yararlarına bakalım. Biyoteknoloji uygulamalar sayesinde ürün kalitesi artmıştır. Tuzluluğa, soğuğa ve kuraklığa dayanıklı çeşitler üretilmiştir. Sebze ve meyvelerin raf ömrü uzatılmış. Yüksek proteinli soya, A vitamini artırılmış pirinç, nişasta ve amino asit içeriği artırılmış patates gibi ürünler elde edilmiştir. Ürün kalitesi, besin değeri ve miktarını artırarak doğal alanların tarım alanlarına dönüştürülmesi ihtiyacını azaltmak hedeflenmektedir. Meyveli yoğurt üretilmiştir. Evet, meyveli yoğurt bize çok basit gelir ama sonuçta meyve bir canlı, yoğurt da canlıdan gelen bir şey. Bunları ikisini karıştırarak çocuğun yoğurt yemesini sağlayabiliyoruz. Bakın insanın faydasına olan bir şey. Biyoteknoloji uygulaması. Peki genetik mühendisliği uygulaması mıdır meyveli yoğurt? Hayır. Çünkü meyvenin de veya yoğurdun içindeki bakterilerin de DNA'sında, genlerinde bir oynama olmamış. Biyoteknoloji olur ama genetik mühendisliği olmaz. Vitamin tabletleri de aynı şekilde biyoteknolojidir ama genetik mühendisliği alanına girmiyor. Gelelim biyoteknolojinin zararlı yönlerine. Vermiş olduğu zararlar ve muhtemelen verebileceği zararlara bakalım arkadaşlar. Mesela çevresel riskler ekolojik dengeyi bozabilir, biyoçeşitliliği azaltabilir. Sonuçta canlıların doğal yapısıyla biz oynayıp genlerini değiştirdik mi arkadaşlar? Her zaman hangi sonuçlar ortaya çıkacağını tahmin edemeyiz arkadaşlar. Bir biyoteknolojik ürün bir canlıya yarar sağlayabilirken başka bir canlının zarar görmesine sebep olabilir. Bir bitki türü gen aktarımıyla zararlara karşı dayanıklı hale getirilebilir ancak tozlaşma ile yakınlardaki yabani bitkiler de dayanıklı hale gelebilir. Tadı, kokusu, görüntüsü değişen sebze ve meyveleri bu besinlerle beslenen canlılar farklı algılayıp besin olarak kullanmayabilir. Bu da besin zincirinin bozulmasına sebep olur. Sağlık risklerine bakalım. Biyoteknoloji ile üretilen yeni ürünler alerjik reaksiyonlara sebep olabilir. Çünkü vücuda yabancı bir ürün olacağı için vücutta ne gibi etki oluşturacağını her zaman tahmin edemeyiz. Alerji oluşturabilir. Örneğin fındığa alerjisi olan birisi fındık geni aktarılmış bir besini tüketirse vücudu alerjik reaksiyon gösterebilir. Genetiği değiştirilmiş organizmalar insan sağlığı açısından en büyük tehdittir. Evet, birçok ülkede bunlar yasaklanmış arkadaşlar. Çünkü genetiği değiştirildiğinde dışarıdan normal doğal besine benziyor ama içindeki yapı değişmiş, ürettiği maddeler değişmiş ve bu maddelerden hangileri bize faydalı, hangisi zararlı bilemiyoruz.
O yüzden insan sağlığı açısından en büyük tehdittir. Kısaca GDO diyoruz. Genetiği değiştirilmiş organizmalar. Sosyoekonomik risklerine baktığımızda biyoteknoloji alanında endüstrileşmiş ülkeler tohum, ilaç gibi konularda tekel haline gelip gelir dengesizliği yaratabilir. Bununla ilgili bir örnek verelim arkadaşlar. İsrail biyoteknoloji yönünden teknolojisi gelişmiş olan bir ülke. Fakat tohumların DNA'sını öyle bir şekilde geliştiriyor ki o tohumu alıyorsunuz. Çok verimli domatesler, verimli meyve ve sebzeler elde ediyorsunuz. Fakat o meyve sebzelerin tohumunu alıp bir dahaki sene ekmek istediğinizde hiçbir ürün vermiyor. Yani tohumun içini öyle bir değiştirmişler ki o tohumdan oluşan meyvenin tohumunu bir daha kullanamıyorsunuz. Ne için? Her sene ondan büyük paralarla tohum alasınız diye. Gelecekteki biyoteknolojik uygulamalar. Arkadaşlar bilim birikimli olarak gelir, ilerler. Yani siz bilimsel bir bilgi bulursunuz. Ondan sonra gelen de o bilgiye bakarak daha yeni bir bilgi bulur. Bu şekilde gelişir. Geçtiğimiz 20 yıl içinde bunun tipik bir örneği genetik mühendisliğinde hayret verici gelişmesinde gördük diyor. Yakın geçmişe değin genetik mühendisliği biyolojik bilimlerin pek çok dalından sadece biriydi. Oysa çok kısa bir sürede genlerin izole edilebilmesi, tür içinde ya da türler arasında transfer yapılabilmesi sayesinde bilimsel araştırmaların en hızlı ilerleyen alanı oldu. Bu alan öyle hızlı gelişti ki şu anda dünyanın birçok yerindeki laboratuvarda herhangi bir canlıdan istenilen genin izolasyonu, bu genin yani DNA'dan ayrılması arkadaşlar. Genin saf halde elde edilmesi, genin izolasyonu derken bunu kastediyor. Bu genin baz dizilimi ve işlevinin belirlenmesi sıradan işlemler haline geldi. Ürünleri ve uygulamaları topluma inmeye başlayan bu teknolojiyle ilgili olarak neredeyse hemen her hafta yeni bir buluşla karşılaşıyoruz. Gelecekte insanlığın moleküler biyoloji alanındaki tecrübeleriyle beraber bilgisayar teknolojilerin katrilyonlarca bitlik genetik bilgiyi organize etme noktasında sunduğu imkanlar arttıkça yeryüzünde mevcut olan gen havuzlarıyla da sınırlı kalınmayacağı ve genetik mühendislerinin istedikleri biyolojik yapıları ortaya çıkartacak genleri bizzat kodlamak suretiyle tamamen sentetik türler programlayabilecekleri iddia ediliyor. Yani özet olarak burada şunu diyor. Diyor ki hangi DNA dizilimi, o nükleotitlerin hangi şekilde dizilmesi, hangi özelliği, hangi karakteri ortaya çıkarıyor? İşte bu soruya cevap bulunursa o zaman biz kendimiz de nükleotitleri yapay bir şekilde ne yaparız? Birbirine bağlayıp DNA zinciri oluşturur ve her istediğimiz özellikteki bir canlıyı elde edebiliriz. Tabi bu zor bir şey ama imkansız değil. Evet arkadaşlar, bu şekilde biyoteknoloji ve genetik mühendisliği konularımızı da detaylı bir şekilde işleyip bitirdik. Tabi bununla kalmayacak. Bununla ilgili soruların çözümünü de kanalımıza atacağız arkadaşlar. O soru çözümlerini de takip etmenizi ve kendinizin de bol bol soru çözmesini tavsiye ediyorum. Eğer bizim video anlatımımızı beğenmişseniz alta beğeni tuşlamayı ve kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınıza da önermeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar.